Olay Düzce Bahçeşehir bağlantı yolunda meydana geldi. Sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında Bahçeşehir bağlantı yolu Cumhuriyet Mahallesi mevkiinde motorize Yunus timleri tarafından araç sürücülerine yönelik uygulama gerçekleştirildi. Bu esnada bir sürücü polis ekiplerini görünce uygulama noktasından hızla kaçtı. Cumhuriyet Mahallesi sokaklarında izini kaybettiren sürücü daha sonra bir evin bahçesine girerek saklandı. Motorize Yunus timlerinin teknik takibi sonrasında araç bir evin önünde park halinde bulundu. Aracın etrafında kontrol yapan ekipler bir evin bahçesine saklanan sürücü T A'yı saklandığı yerde yakalayarak gözaltına aldı. Sürücü T A'ya sokağa çıkma kısıtlamasına riayet etmediği için üç bin yüz elli lira idari para cezası kesildi. Ayrıca trafiğe tehlikeye atmak ve polisin dur ihtarına uymamak suçlarından da adli para cezası kesildi.
Alkol mü içtin sen?
Abi öyle lütfen bir şimdi kız arkadaşımla.
Alkol kokuyorsun.
Abi çelim vardı kaçtım da.
Ya oğlum polisten kaçılır mı ya?
Fe Fehmi vardı, Fehmi'nin yanına geldim.
Tugay sen misin?
Benim, benim, benim.
Oğlum neye kaçıyorsun polisten?
Abi akıllıdır bu ya, bir şey yapmaz ya.
Ne bileyim Hızır amca.
Ne oğlum? Görüyorum ben.
Yok Fehmi vardı, Fehmi'nin yanına geldim ya.
Ehliyetin var.
Var abi, sıkıntı yok.
Tamam, şunu bir inceleyelim. Bekle orada.
Bekle.
Bekle.
Tamam abi. Yok Hızır amca yanına geldim ben. Fehmi aradı, Fehmi yanına geldim.
Tamam.
Yok abi.
Bir tane de maske verir misin?
Benim maskem var arabada.
Bekle.
Abi ışığı kapatsanız ayıp olur. Ben esnafım ya.
Kısıtlamada sokaktasın ya, o yüzden.
Kaçmayacak.
Enes abi.
Şu maskeyi tak.
Hemen takayım abi. Hızır amca ne bileyim ben.
Ne oldu oğlum? Efendim maskeniz yoktu.
Fehmi aradı.
Sokağa çıkma yasağı da var.
<laughs>
Şey yapsana. Kesin şu an.
Gel şuraya alalım da.
Yok mu abi? Abi sıkıntı yok.
Ben, ben mi çekiyorum dostum? Ben mi diyeyim onu da çekmeyeyim ya? Herkes işini yapıyor. Çok yaklaşma.
Sen hasta mı oğlum sen?
Ha, hasta mı yoksa?
Sen buradasın ha hala.
Devletlerine, birilerine kendinize izin verme gibi öyle bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum. Şey, va, e, valilikten mi, emniyetten mi alacağız?
Valilik, kaymakamlık, eğer ilçedeyse kaymakamlık, merkezdeyse valilik, yüz doksan dokuz arayıp görüşeceksiniz.
Valilikten. Merkez.
İstanbul'da bir Zaten versin gibi yap. Var İstanbul'da patronlama oluyor İstanbul'da. Oradan geliyor.
Geri dönüş yapıyorum. Son
Evrak almazsan ceza yersin. Bak bu seferlik anlayacağım ama o
Hemen şimdi arıyorum.